Şimdi çorba ile ilgili haberler güzel. Ne güzel başladık ama birileri için bugün işler pek de güzel gitmeyecek.
Değil mi? İnşallah böyle devam eder.
Birileri bugün üzülecek, birileri bugün gerilecek, birileri bugün belki de bu masadan kalkıp gidecek.
Hayırdır Zuhal Hanım inşallah.
Hayırdır?
Adaletli ve haklı şey, adaletli ve hakkaniyetli puan verilirse
Olmasın öyle bir şey.
Yok, e, çok maalesef e, birisi için kötü haberlerim var.
çok güzel olur.
Al kızım, eline sağlık.
Salatayla beraber alayım anne, afiyet olsun.
Biz herhalde bugünden sonra programa dört kayınvalide devam edeceğiz. Perşembe ve cuma bir kayınvalide aramızda göremeyeceğiz.
Aa, çok üzüldük.
Çünkü kendisi bugün muz yiyecek.
Ay. Aa. Onun yerine ben heyecanlandım Zuhal Hanım.
Bakalım inşallah. Bu böreğime çok güveniyorum. Çok uğraştım, çok çaba harcadım. Vaktimin çoğu buna gitti. otuz kat börek yaptım. Umarım onu da beğenirler.
Şenay Hanım, tatlı ile ilgili bilgi verilmemesini bizzat rica ettik arkadaşlardan.
Efendim?
Söylemediler değil mi size tatlıyı?
Öyle bir şey söylemediler.
Muzlu saray sarması kızımızın tatlısı.
Aa,
Eyvah eyvah.
Tabii demin espri yaptım ben ama diğer söylediklerim espriydi tabii ki. E, fakat muz yiyeceksiniz bugün.
muz e, stresi.
Stres, muz stresi bastı sizi.
Ve eve gittiğim halde eşim almış, gördüm dedim onu kaldır.
Ne zaman?
Dün.
Aa!
Dün akşam eve gittiğimde Yaşar.
Adı ne beyefendinin? Yaşar Bey ne yaptınız ya? Niye muz alıyorsunuz? Bilmiyor mu ya? Ah vah vah.
Biliyor, o kendisi ayrı yiyor.
Yaşar Bey bir hafta salonda yatacak herhalde.
Evet.
Ceza.
Evet, ona ceza.
Biz
Yani
Yaşar Bey'e koltuk.
biliyorduk ama size söylemedik.
Size söylemeniz değil mi?
Evet.
Tatlıyla alakalı konuşmalar dönüyor. Acilen içeri gitmem lazım. Bunları kaçıramam. Hemen iki tane alıyorum ve gidiyorum.
nefes,
Siz bir ceketinizi çıkarın bir.
Ne yapacağız şimdi?
nefes alamadım.
Teşekkür ederiz. Bu arada el açması Arnavut böreği ve yanında neydi?
Ee, yoğurtlu patates salatası ama biraz farklı. İçeriği farklı.
Yoğurtlu patates salatası ama içeriği farklı dedi. İyi misiniz Şenay Hanım?
Başım döndü.
Başınız dönüyor.
Kötü oldu ya.
Şenay Hanım'a söylemiş şu an e, muzlu tatlı olduğunu, iyi misiniz falan diyor. Çok da ilgilenemedim. Ama merak ediyorum ne yapacak. Yerken ne yapacak gerçekten onu merak ediyorum.
Kötüyseniz kolonya molonya bir şey ister misiniz?
Yok, sağ olun. Kendi kendime sakinleşeceğim.
Var bende, çık verebilirim.
Sakinleşmem lazım.
Ya şimdi söyledim ki kendinize hani daha evvelden söyletmedim çok stres yapmayın diye. Hani en azından ama artık kendinizi buna alıştırın. Telkin yöntemiyle mi? Şimdi daha biraz vaktimiz var çünkü daha ara yemeğe yeni geçtik.
Sizin de bardağınızı alabilir miyim?
Aa, ağlıyor musunuz?
Aa.
Aa, Şenay Hanım ağlıyor. Allah Allah, gerçekten mi?
Çok üzüldüm.
Müsaade isteyeceğim.
Müsaade mi? Tabii ki, tabii ki.
Ay çok üzüldüm Şenay Hanım.
Buyurun.
Ya ben şu an çok üzüldüm. Alabilir misin?
Tabii tabii lütfen buyurun. Bir müsaade istiyor Şenay Hanım'a.
Ay canım ya.
Bir kolonya bir şey buyurun geçin.
Ben size bir kolonya vereyim. Buyurun lütfen.
Şenay Hanım evet e, muz deyince çok kötü oluyor. Ben de üzüldüm ona. Ama bu yarışma yemek yarışması. Yani yemediğiniz bir şey varsa niye katılıyorsunuz? Kendilerine de eziyet ediyorlar ya. Yazık günah.
Kendini tutamayarak ağladı ve gerçekten de masada hepimiz çok üzüldük. Ağlayarak masadan kalktı.
E, o haline tabii ki ben de üzüldüm. Hani keşke böyle olmamalıydı.
İyi misiniz? Sakin.
Peçete alayım.
Hemen vereyim. Gelin böyle. Sakin olun, tamam. Şöyle oturun. Peçete alın şöyle. İyisiniz değil mi?
Ben de çok şaşkınım şu an sevgili seyirciler. Ne espriyle karışık şey yaptık ama ben de bilmiyordum açıkçası.
Oturmak isterseniz arkaya oturun.
Rüzgar almak istiyorum.
Kolonya vereyim mi Şenay Hanım?
Yok, kolonya almayacağım.
O zaman yarışma bu yani. O zaman katılmayacaktı.
Ya işte işin öyle bir tarafı var.
Hani çünkü bilemiyoruz elimiz sevmediğimiz.
Şimdi biz şey durumuna düşmek, zor duruma düşmek istemiyoruz.
Bilsek yapmazdık yani
Kimsenin de sıkıntı yaratmak
Aynen.
gerçekten.
istemeyiz ama yani ne yapabiliriz işte kızın bakın daha pazartesi söyledim ya birisi muzlu bir şey yaparsa ki çok yapılıyor programda muzlu tatlılar. Bu bir yemek yarışması, o zaman katılmayacaklardı. Yanlış mıyım sevgili seyirciler, affınıza sığınıyorum.
Yo hak, haklısınız.
Zuhal Hanım o zaman bilerek geliyor. Gelmeyecek,
Ama şimdi
Tabii.
yarışmaya katılmayacak o
olmaz.
Kadın
zaman.
Garantisi yok ki, kimse kimsenin menüsünü bilmiyor ki, o gün
bilmiyoruz aynen.
Bilemez, evet.
öğreniyorsunuz. Yani biliyorsunuz kayınvalidelerimiz o gün öğreniyorlar.
Hani kim ne seviyor, kim neyi seviyor.
Evet.
Yani evdekiler de biliyor yiyemediğimi.
Kimse kimsenin menüsünü bilmiyor, kimse kimseden haberdar değil. Biz hiç kimsenin şeyini bilemeyiz ki. O zaman katılmayacaksınız yani, bu bu kadar basit.
Haklısınız.
Bardağınızı alabilir miyim Zuhal?
Bugün mesela balık çıkmış olsaydı ama tadını...
Şimdi ben bu kızın nasıl şimdi tatlısını, ama ben hep diyorum bu sofraya gelecek her şey, bakın bu masada suşiler yendi, balıklar, ahtapotlar, kalamarlar. Yani ye, istemeye istemeye yediler. Yapacak bir şey yok. Bu bir yemek yarışması. Biz hep diyoruz tatmak zorundasınız ki sağ ol canım puan verirsiniz.
Madem
Ben bir şey istemiyorum, suyum var.
Ben şimdi şey muaf tutamam ki siz tatlıyı yemeyin o zaman.
Eşim dün akşam almış işte, uzaklaştır dedim evden. Çocuklarıma bile yediremedim. Yedirmek isterdim ama yediremedim. Ben bir lavaboya geçebilir miyim?
Ve hatta balık yiyip fenalaşan da oldu. Yedi, kötü oldu yani ama yedi.
Yani belki işte ben bana da çıksaydı ben de belki ucundan alacaktım. Ama izin isteyip dışarı çıkabilirdim ama mecbur bu kadar, bu kadar değilim yani ben.
Ama demek ki bu çok,
Bu kadar değilim.
Demek ki bayağı bir etkilendi.
evet aha,
Şu
Bayağı
ciddi.
an ne yapıyor hanımefendi?
Ya camı açtı, hava almaya çalışıyor.
Hava mı?
Ay yazık.
Biraz nefes darlığı falan da çekmeye başladı.
Yapma.
Çok iyi değil.
Aa,
Aa.
Bir sakinleşsin.
O zaman başka bir formül düşüneceğiz.
Benim başıma gelseydi böyle bir balık olayı ağlamazdım. Ama tabii ki belki masadan kalkardım. Yani o anki vereceğim tepkiyi bilemeyeceğim ama belki kalkardım ama ağlamazdım. Onu da anlıyorum. Belki çok hassastı. Yani gerçekten de çok üzüldüm masada.
Kusura bakmayın. Biraz sakinleştim.
Hani şimdi dragon fruit olur, passion fruit diye bunlar işte uzak doğuda falan yetişen genelde. Pek de hani e, bilinen ya da bizim rastlayabileceğimiz türden meyveler değil mesela bunlar. Yani özellikle satan bir iki lüks manav vardır. Ama hani bunları bulmanız çok zor normalde. Bunlar çünkü egzotik meyveler.
Evet.
Evet.
Hani öyle bir şeye bir şeysi vardır. Bir yerde rastlamıştır, bir yerde görmüştür, huylanmıştır. Bir şey olur da onun gelme olasılığını düşünemez. Nereden ne alaka dersiniz. O gelir. İşte passion fruit'lu bilmem ne şeyi. İşte leçe diye bir şey var. Meyve var. Dışı kabuklu, içi beyaz böyle. Mesela ondan da bir şeyler yapıyorlar pastanede.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın Zuhal Hanım.
Buyurun. Hani muz çok yaygın bir şey. Rastlama olasılığınızdan bahsediyorduk. Rica ederiz. Buyurun lütfen.
Kusura bakmayın. Çok şey yap.
Siz şey yapmayın. Hay Allah, çok üzüldüm. İyi misiniz?
İyiyim.
Hava aldınız, rahatladınız biraz.
Biraz rüzgar aldım.
Tansiyonunuzu falan ölçtürelim mi?
Rüzgar, rüzgar.
Ee, ayran falan
Tansiyonum şey olunca haber veririm size.
yükseliyor mu?
Düşüyor veya arada sırada yükselir.
Düşüyor. Hmm, siz lütfen kendinizi kötü hissederseniz söyleyin.
Ay canım.
Yine size şöyle bir şey yapalım Şenay Hanım. Madem bu kadar büyük şeyiniz var, ciddi bir sorununuz var. Size muzu yerinden vermeyeceğiz tatlının o zaman.
Yerinden
Ben şimdi nasıl bir tatlı bilmiyorum. Farklı bir yerinden bir muz olmasın içinde.
muz olmasın içinde o zaman.
Yani koyulmadan yapılabilecek nasıl bir tatlı bilmiyorum.
Öyle de olabilir. Ee, şeyine bakabilirim.
Ama onu bu şekilde formüle edeceğiz.
Söyleyelim sizinkine koymasın.
Ha koyulmayacak.
Saracak ya muzla.
Ha öyle mi?
Ha, ayrı koymasın.
Tabii sizinkine koymasın.
O zaman benimkini öyle yiyebilirim.
Tamam, gelince söyleyelim.
Şu an salatamın sosunu ekliyorum. Biraz limon koydum. Biraz daha ekleyeceğim ama çok az oldu limonu. Şenay Hanım için çok üzüldüm ben ya. Gerçekten yani ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Gerçekten ciddi anlamda çok üzüldüm şu an ona. Muz yiyemem derse tabii ki muzsuz hazırlarım. Benim için hiç problem değil. Yani onun e, rahat etmesi önemli. Yani zorla salatamdan, şimdi tatlımdan yiyin diyemem sonuçta. Şimdi içeri gidince soracağım. Eğer yani muz çok büyük problemse onun için muzsuz hazırlayacağım. Onun için çok büyük sıkıntı değil benim için. Ama kötü oldu gerçekten onun için.
Özür dilerim arkadaşlar sizden de.
Yok yok estağfurullah. Sizin sağlığınız önemli.
Yani çok kötü oldu.
Biz üzüldük sizin için gerçekten.
Ben böyle olsun istemiyordum ama ben de
Hani bu kadar
Yok.
hata.
böyle tepki
Yani elinizde
Hata benim.
verdiğinizi tahmin
olmayan bir şey.
Rahatsız olursanız tabii diyemeyeceğiz.
etmiyorduk biz.
Düşünemedim. Hata bende. Kusura bakmayın. Bunu düşünemeden
Estağfurullah, öyle şey olur.
Rica ederiz peki.
katıldım.
Bende de balık şeyi var ama sizin kadar takmıyorum.
Yani çocuk yok, çocuklarıma bile ben yediremedim.
Sizin kadar düşünemiyorum.
Ona şey yaptım yani.
Ben de yedirmiyorum. Bak eve koymam balığı ben.
Çocuklarıma dahi yediremedim.
Biz bu kadar olduğunu bilmiyorduk açıkçası. Tahmin de edemedik.
Yani.
Espriyle kalışık hani şey yaparak, yumuşatarak
Evet yani.
Ben de balık eve koymam.
söylemeye çalıştım ama bu kadar büyük...
Yani evde bile köşe bıçak saklarlar.
Daha benim esprili konuşmamda o kadar reaksiyon yoksa kendisini görünce.
Gerisini
Şimdi
Yani çok
düşünemiyorum.
aslında ben de şu...
özür dilerim sizden de.
Yok rica ederim estağfurullah olabilir. İnsanlık halidir.
Yani
Ee, şimdi tabii bunu da söylemek zorundayım. E çünkü şimdi ben seyirciyi duyar gibi oluyorum. O zaman ne iş var yemek yarışmasında? Hatta Özlem Hanım da aynı şeyi söyledi. Şimdi evet e, bunu hesaplama, şimdi ondan bahsediyordum tam siz.
onu hesaplayamadım.
Şimdi bu çok farklı bir meyve olsaydı, egzotik, tropikal, hiç asla rastlamayacağınızı düşündüğünüz bir şeye bir alerjiniz ya da bir tepkiniz ya da işte bir reaksiyonunuz olsaydı ve onunla karşılaşsaydınız evet. Ay nereden çıktı şimdi canım? Hiç hayatımda düşünmediğim şey karşıma çıktı derdiniz ama muz, gelinimiz de söyledi, çok fazla kullanılan, tüketilen, evet. Tatlılarda da yeri olan bir meyve. Şimdi sizin bunu hesap edip ya birinin, şimdi seyrediyorsanız programımızda hemen hemen her hafta muz giriyor bir şeylere.
Canım.
Yani bunu düşünüp şey yapmanız gerekiyordu.
Arkadaşımızın tatlısının arasına muz koyma.
Ya katılmamanız lazımdı ya da
İşte onu gelinimin hatırı için katıldım ben.
gelininiz bunu bile bile sizi soktu yarışmaya yani.
Gelinim de unutmuş olabilir.
Bu unutulacak bir şey değil ya.
Onu da suçlayamam. Çünkü onlar
Çok önemli ama.
Bu çok önemli. Bu kadar tansiyonlarınızı fırlatacak şey gelininiz nasıl atlar?
Evet. Çok önemli yani, bu riskli. Evet.
Bu mesela asla ben atlamam böyle bir şeye.
onu unutmuş olabilir.
Evet.
E, Zuhal Hanım bana muzu söylediği zaman ben şaka yapıyor zannettim. Korktuğum başıma geldi. Yani istemezdim böyle ortamda bu şeyi duruma düşmeyi. Tatlını getirebilirsin kızım ama rica ediyorum. Ee, şey kusura bakma, bu benim hatam da.
Olur mu? Estağfurullah.
Tatlını e, görüntüsünü bozmayalım.
Tamam.
E, yanından alırım, kenarından.
Tamam.
Sen beni bir zahmet alırsın benim şeyimi.
Tamam. Hiç Tamam.
Ha, çabuk alırsın önünden.
Tamam, hiç problem.
Bir görür tamam.
Yani kokusunu.
Senin de hem servisin bozulmamış olur. Çünkü sonuçta puan vereceksin.
Evet, yani bunu ben yenmeye, kendi kendime yenmeye çalışıyorum.
<laughs> Bir mücadele.
O da var.
Yardımcı olmaya çalışırız.
Mücadele ediyorum.